Nursaç, kahveler nerede ya? Hemen.
Geliyorum ablam, kopurtturuveriyorum biraz.
Maşallah bu aralarda pek çok kişi evleniyor. Bizim de düğün var yakında.
Siz mi evleniyorsunuz?
Ay yok artık bu yaştan sonra. Ben.
Ee, saçlarınızı topuz yaptırmışsınız. Gelin başı gibi.
Ayol kafir maşka benim yeğenim öylesine yaptık. Oğlum evleniyor yakında nasipse. Gelinim de pek güzel, çok tatlı.
Hayırlısı olsun.
Sağ ol. Gelin kızım. Gelinliğin pek güzelmiş maşallah.
Kayınvalidemin hediyesi. Sağ olsun aylar öncesinden aldı.
A aylar öncesinden mi?
Herhalde yani yenge. Gelinlik bulmak kolay mı?
Vallahi mi diyorsun kız?
Evet.
Kız Maşuka, biz geç mi kaldık kız? Allah benim aklıma hiç gelmedi. Atladım ben bunu. E bu kızcağızın anası da yok mu? E bu vazife bana düşer. Ne yapacağım ben şimdi? Fatmiş'i arayayım bir sorayım bakayım. Hay, hayırlı olsun size. Kızım sana da Allah rahmet eylesin. Ay <laughs> Allah mesut eylesin diyecektim.
Şehriban ablam. Aa neden böyle ördek gibi yalpalaya yalpalaya vuruyorsun ablam?
Ağdalarınız yüzünden olabilir mi Nursaç?
Ah ablam gel ben sana içeride çok güzel bebeksi bir buhar banyosu yaptırayım. Ne dersin?
İstemem. O cenabet odaya bir daha tövbe girmem, tövbe.
Aa aşk olsun abla, hemen kahveleri de içmeden kaçıyorsun. Bak kahvelerimiz geldi.
Sen hiç Nursaç kahveleri işim var benim. Hadi, hadi görüşürüz.
Tschüss yenge.
Ah, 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 ah. Ah. Aa, alo Fatmiş, kanki neredesin?
Evdeyim, ne oldu?
Ee, Fatma, koş çok çabuk acele bize gel. Sana çok çabuk bir şey göstermem lazım. Kız evlendiğimden beri kimseye göstermedim.
Ya kız kız çatlatma insanı, söylesene.
Eve gel, eve gel. Acele eve gel, hadi görüşürüz. Fatmiş kız. Kız girmiyorum ben, giremeyeceğim galiba içine kız bu. Ay!
Ben sana yardım ediyorum, geçecek şimdi. İnecek aşağıya bak. Hadi. Ha, dur. Şehriban. Bak aynaya bir baksana bak çok güzel oldun anacığım.
Gelinlik güzel güzel vallahi Fatma. Derya da giyince peri kızı gibi olacak da. Kız benim aklıma ne geldi? <laughs> Rahmetli eniştenle geldik şimdi. Ceyhun'un tohumlarını açacağımız gece. Böyle pıtı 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 açtı bunu kopçalarını, gelinlik fıyıt diye kaydı kız. <laughs> Ay nereden geldi aklıma kız şimdi bu benim?
Biz şimdi çıkaralım anacığım. Derya'ya gidip onun ölçülerini alalım. Hı?
Çıkar mı kız bu?
Hadi, hadi bismillah.
Fatma iş. Gelinlikten mi geldi o ses yoksa benim bir yerimden mi geldi?
Şehriban.
Hı.
Gelinlik yırtıldı anacığım.
Ay Fatma zorla giydirdin bana bunu. Giy giy giy. Mahvettik gelinliği ya. Yadigar bu gelinlik bana Fatmiş. Çıkart şunu çıkart. Hadi çekiyorum ben göbeğimi içime. Çek. Çek Fatmiş. Çek.
Ne diyorsun benim action ve section planıma?
Ay vallahi çok cin karısın Maşuka.
Tabii ya canım ya. Cinsel konular o yüzden benden sorulur. Ama yengem duyarsa gebertir beni yani.
Ayol nereden duyacak?
İşte bak olay burada olacak, tamam mı? Pastel ve romantik ışık.
Vallahi dediğimi yaparsan ne âlâ.
Yaparım ama işin en zor kısmı Kandi'yi ben bu dükkana nasıl atacağım? Yani eve atmam zaten zor ama dükkana atmam imkansız gibi gözüküyor. Ama ben yaparım.
E, kıyafet işini de ben hallederim.
Ay çok şekersin Umiş ya. Kandi, you wanna kiss me, you will kiss me, kiss me, kissy, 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 kiss me.
Şehriban, kız gelinlik mi o elindeki yoksa ben mi yanlış gördüm?
Gelinlik Servet abi.
Kimin gelinliği?
Benim.
Aa kız <laughs> evleniyor musun yoksa? Birinden elektrik mi aldın? <laughs> Hiç duymadık.
Ay ilahi Servet abi bu yaştan sonra benim gelinlikle ne işim olur? Derya'ya göre yaptırdım ben kendi gelinliğimi.
Ha.
Rahmetli kayınvalidem verdiydi, vasiyet ettiydi. Gelinin olursa sen de ona ver diye.
Kızım, iktidar mı bu babadan oğula, anadan kıza geçsin? Altı üstü bir gelinlik. Ama vasiyet diyorsan vaziyet değişir tabii. Bakalım o gelinliği Derya beğenecek mi?
İnşallah beğenir Servet abi. Çok güzel gelinlik. Zamanında çok beğeniyorlardı.
Güldürme adamı kız. Zamanında beni de çok beğeniyorlardı ama turşuya döndük şimdi. <laughs> Şu ihtiyarlığın bir tane ama bir tane iyi yanı yok biliyor musun? Her sabah aynada bakıyorum, kendi kendime kızıyorum. Benim mi ulan bu çizgili surat diye? Senin gelin gelinliği beğenmezse sakın kızma ha. Şimdi artık herkes tarzda, herkes modada. Moda nedir Allah aşkına moda? Moda nedir? Moda benim için bir semtin adı.
Ben biliyorum Servet abi. Televizyonda hep diyorlar. Moda insanın kendine yapışanı giymesidir. O yüzden tayt her zaman moda.
<laughs> Güldürme kız adamı. Sen duymuşsun Horasan'da halı dokunur ama enine mi boyuna mı onu bilmiyorsun o. Yapışanı değil kızım o. Yapışanı değil, yakışanı, yakışanı. Ama yapışmayınca Yapışmayınca yakışmıyor bazı şeyler. <laughs> Orada sen de haklısın yani. Neyse ben tutmayayım seni. Sen düğün telaşına erken başladın. Şu oğlanı evlendir de bir rahatla. Ondan sonra oturur bol bol konuşuruz evladım.
İnşallah Servet abi, inşallah hayırlısı. Koyayım mı azıcık daha suyundan?
Var mı annem?
Var kuzum var. Götür. Hmm. Oh.
Maşuka nerede? Ne yapıyor anne?
Aradım demin. Ben dükkanda bir yere boyatacağım yenge, yemeğe beklemeyin beni dedi. Vallahi iyi oldu be Ceyhun, oyalanıyor kız, çalışıyor.
Maşuka'ya bak ya. Baya baya çalışıyor ha.
Vallahi yazık çalışıyor. Annem, ben bugün bir şey yaptım.
Ee, bomba geliyor. Ne yaptı annem? Alıştıra alıştıra.
Yok be oğlum, ne bombası? Hemen her şeyi kötüye yorma kuzum. Derya'yla düğününüz yaklaşıyor ya annem. Dedim yavaştan artık hazırlıklara başlamak gerekiyor.
Ee?
Neyse, rahmetli babaannem benim düğünümde bana kendi gelinliğini verdiydi. Bunu giy dediydi. Sonra dedi ki vasiyetim olsun sana. Eğer senin de gelinin olursa bu gelinliği giydir ona dediydi. Ben de gittim. Derya'cığımın üstüne göre diktirdim gelinliği.
Ya annem, şimdi ne gerek var böyle şeylere? Niye uğraşıyorsun? Değmez.
Değil mi? Ne demek değmez Ceyhun?
Yani şey annem hani e, kendini yorduğuna değmez diye dedim. Hani aylar var ya daha düğünümüze.
Kuzum düşündüğün şeye bak. Ne yoracağım kendimi? Benim senden başka işim var mı yavrum? Bugün yarın Derya'ya da göstereceğim. Çok güzel oldu vallahi annem. Hem bak bir şey söyleyeceğim. Bu eski gelinlikler modamış. Onlar modamış annem. Millet arıyor da bulamıyor vallahi.
Ya ben seni yerim be. Oh yerim seni ha.
<laughs> Yavrum benim. Bak sen hiç merak etme. Şanımıza yakışır bir düğün olacak. Hiçbir şeyimiz eksik olmayacak. Kuzum, ay ben arayayım Derya'yı. Arayayım bakayım ne yapıyorum. Arayayım. Çalıyor.
Açmaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?